Arkadaşlar merhaba, bugün Brawl Stars oynuyorum. Gördüğünüz gibi şu anda Carl'ın kupası 931 ve bu videonun sonunda kendisini 1000 kupaya ulaştırmayı planlıyorum. Aynı zamanda Carl'a yeni bir hiper şarj geldi. Bu hiper şarjı satın alacağım. Sonrasında maçlarda birlikte deneyeceğiz. Dükkanın en sağ tarafından içerik üreticisine destek kısmına da oyun gemisi yazarak bana destekte bulunabilirsiniz. Şöyle 5000 altını veriyorum ve hiper şarjı aldım. Oynayacağımız harita fantastik uçuşlar. Carl burada güzel gidiyor. Hem teklide hem de çiftlide çok iyi giden bir karakter. İlk maçımızın da startını verdik. Hazır videonun başındayken de söyleyeyim arkadaşlar. İzliyor ve beğeniyorsanız videolara like atarsanız çok sevinirim. Çünkü bunlar çok önemli değerler. YouTube bu değerleri göz önünde bulunduruyor. Ona göre videoyu öneriyor. O yüzden videoları beğeniyorsanız beğeni atarsanız çok sevinirim. Ulan maymun. Abi ben kutuları almak için attım bu arada. Eş zamanlı o tarafa da atayım dedim. Ve tutturduk. Maymun orada olduğunu biliyorum artık. Çıkman lazım. Çık ve fightlaş benimle. Ama o köşeye girmiş çıkmaz. Şimdi ben bir ulti bir de hiper almaya çalışacağım. Bir deneme yapalım en azından. Oğlum yiyorsunuz da ha. Ya kötü oldu bu. Lan Primo yandın lan. Bayılttılar Primo'yu. Bak maymun. Bir vuruşa hiper geliyor. Aldım hiperi de. Abi bu da kaçar ama ya. Gel bakayım bir deneyelim de. Bak yanmadı. Niye yanmadı? Bozuk. Paramı geri verin lan. Maymun bayıldım. Tek amacı kaçmak <laughs> çocuğun ya. Ya durayım da fightlaşayım. Ben de bir zıplayayım. Bir hasar vereyim. Öyle bir niyeti yok. Niye yanmadı maymun? Şurada bir Lily vardı. Oğlum sen de bayıldın. Ay ne hasar verdin lan öyle bana. Abi çok ciddi hasar verdi bu arada. Çok kötü bir gadget attım. Ekstra hızlı dolan gadget aldım bu arada. Eşyayı. Carl çok iş yapıyor. Babuş birbirinizi sattınız siz. Sen de bayıldın. Sallan onları. Şimdi gençler. Birbirinize karşı bir fight yapabilirsiniz. Maymunla diğer maymunun <laughs> fight'ını bir izleyelim. Hadi oynayın. Çocuğu birazcık indirmem lazım ama ya. Biraz adaletli olsun. Bu goril bu. Ama ben saldırıyorum.
Yapıştır. Güzel. İyi oyundu. Sonraki maça da bağlandık. Carl'ın en sevdiğim huyu arkadaşlar, mermi sorunu yok. Her zaman için mermi ne zaman atacağını biliyorsun. Lan mermim bitti yok. Bir tek balta sorunu var. Dayı yandın mı? Bayıldın koçum. Kutu almam lazım. Edgar'ın o anki psikolojisi. Ben bu Rico'yu tek atarım biliyor musun? Ama tutturursam. Tuttursaydım tek yerdi bu arada o. Birazcık zorda gibisin Rico. Bayıldın. Sallan onları. Baz işte birader. Bir başka sıkıntılı karakter de o. Bayıldın mı sen? Bayıldın. Ulan üçüncü olduk. Ne ara üçüncü olduk oğlum? Sonraki maça da bağlandık arkadaşlar. Double kedi atmış. Ya uçan, zıplayan, kaçan, gizlenen artık bu karakterler çok çoğalmaya başladı ya. Eskiden böyle değildi bu oyun. Sonradan sonradan böyle oldu. Bunu da alacağım. Bir tane için kimse gelmez ortaya herhalde. Çünkü kutuları eşit bir şekilde dağıttı bütün piyasaya. Ama tekrardan yerime gitmem. Kutu. Aman ha. Çocuk ölümüne yatmış orada. Hiç bana mısın demiyor. Nereye girdi o? Kim bilir nereye girdi. Ya çok kötü oldu bu. Ama sen gene yandın. Abi ben o dinozoru alırım bu arada ha. Gadget'ım geldi. Dinozor. Oğlum yanıyorsun gene. Abi gel. Fırsatı buldun mu indireceksin. Şimdi aşağıdaki Piper gel bakalım sen. Ateş edip edip duruyor oradan bana. Yine etti. Hala ediyor. Arkadaşlar bir çözüm bulalım buna ya. Abi nani. Arada kalmayayım kardeşim. Üf. Lan tek vuruşa çocuğun defterini kapatıyordum ha. Tamam Piper oyna oyna. Piper mı be? Aha kedi. Kedi var kedi.
Kutu. Yandın dayı. Hala yanıyor. Lan kedi zıplasana şuna. Abi şu aşağı gideceğim. Kedi yukarıda. Kedi inanılmazsın ya. Bak. Maksimum kedi zekası. Sonraki maça da bağlandık. Çok pis detone oldum bu arada.
So much ignorance.
Kedinin kesinlikle bir nerf'e ihtiyacı var arkadaşlar. Ben şuna yine gadget atacağım. Hatta gadget'ımı değerlendirdim. Bayıldım müdür. Abi Carl çok iyi karakter bu arada. Gerçekten var ya, birçok haritada çok iyi gidiyor. Bir arkadaş da yazmış abi işte kedi işte bu hesaplaşma haritalarındaki yıldız gücüyle birlikte işe yarıyor. 3 vs 3'te iş yapmıyor diye. Çık oradan. Gitti mi lan buradan zıbır? Git. Eyvah eyvah. Sal onları bana.
Truly groundbreaking.
Kaybol oradan. Oğlum bana palyaço mu atıyorsun sen? Al sana palyaço. Palyaçona vurduk kafasına. 3 vs 3'lerde işe yaramadığını biliyorum kedinin ama burada oyun bozuyorlar arkadaşlar. Mesela 9 enerjim var. Üzerime bir zıplasa başka bir oyuncuyla birlikte direktmen indirip oyunumu bitirebiliyor. 3 vs 3'lerde dediğin gibi iş yapmıyor ama 1100'e kadar, 1100 kupalara kadar kedi, Edgar, işte bu tip karakterler böyle oyunu çok bozuyor. Nerede lan bu adamlar? Bak burada görüyor musun? Hareketlere bak şunun bak. Yürüyüşünde bile ne meymenet yok ki onun. Bak gitti aşağıya girdi. Senin Allah cezanı vermesin. Bak bahsettiğim olay işte. Brock zıplasa var ya indirir mi? İndirmezdi. İndirirdi. Abi şöyle ortaya uçacağım. Dur lan Brock. Sana vurmayacaktım mı oğlum? Mortis'i gördüm. Mortis bayılsın. Mortis. Çık oyna lan. Mortis kupa kazanmasın ya. Brock oynasana Brock. Ya boşa gitti gadget.
Oy çok vurdu lan ama birinci oldum. Sonraki maça da bağlandık arkadaşlar. Double kill.
Speak to me.
Arlan zıbır. Yedi vallahi. Ultisi de çok güzel iş yapıyor. Ya birçok haritada bu Carl aslında çok güzel iş yapıyor. Bak sağ tarafa birisi girdi şu anda. Çocuk senin mesafen yok. Seni indiririm ben. Şunu bir tane daha vursam ultim yaklaşacak. Oradan uç. Aynen. İçeride birisi var bu arada. Bak şimdi. Birinden biri bayılacak.
Calculating awesomeness level.
Oğlum çıktı mı lan o çocuk oradan? Yo çıkmamış, oradaymış. Jorde Baba hayatta büyük bir ihtimal ulti de aldı. Sıkıntılı. Buraya çok yatıyorlar ya buralara. Oğlum 9 oyuncu var. Nerede lan bunlar? Bak.
No, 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 no!
Oğlum bu Shelly'ymiş lan. Lan ben bunu Piper zannediyordum bu arada ha. Vallahi Piper zannediyordum ben bunu. Kediyle Buzz birbirlerini öldürdüler. Nasıl oldu lan o iş? Evet. Bea'nin mesafesi benimkinden iyi. Ama bir tane gadget'la vurursam defteri kapanır. Bir bana oynama be kardeşim. Bak yukarıya oynayabiliriz. Adamsın. O güçlü vuruşu bana atma. Seni bayıltırım. Abi şu sütüyü oynayabiliriz. Ultisi de yok. Vermeyeceğim sana ulti. Abi bu Jorde Baba işi bozar. Tamam sen bayıldın. Süper. Abi çocuk iki vuruş attı indirdi ki beni. Sonraki maça da bağlandık arkadaşlar. O ne lan? İki tane bibim mi vardı? Bana mı öyle geldi? Bu ne bir koçum. Oğlum dönüyorsun dönüyorsun ateş ediyorum bak. Ama çok tehlikeli gidiyorum onun üzerine. Normal. Oo vurdu. Bibi gelecek aşağıdan.
Ulan bu Leon'un Allah'tan klonuymuş, yoksa bayılırdım ha. Ben dedim maç gitti. Şimdi onun üzerine pushlasam da ittirir beni arkadaşlar. Ultimi kullanmama gerek yok. Leon. Oynasana birader Leon. Abi inanılmazsın Leon ya. Bak. Abi Leon'un tarzına bakar mısın? Bak girdi oraya bu sefer. Şimdi sola girdi. Leon sen bir sonraki lobiye git kanki be. Aynen öyle. Ay çok kötü attım. Bu 3 maymun da şu anda orta oldu. Mortis pushlama. Ultim var.
Truly I am a
Oğlum yiyorsunuz da ha. Bu nasıl ortalık lan böyle? Abi o çocuk bir level. Bu çocuğu niye aranıza aldınız ki? Abi. Beynim yok, ortaliği bunlar. Heh. Heh. Aynen öyle. Ben bu oyunu bozarım dayı.
calculating awesomeness level.
Bibi vur Bibi.
No, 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 no!
Ya çok kötü oynadım son anı ya. Ulan ne güzel bozdum bunların oyununu ha. Sonraki maça da bağlandık arkadaşlar. Ya ortalıkları bile ne bence mantıklı kurmak lazım. Çünkü bir önceki eldeki Surge'ün hiçbir yetisi yoktu. Oğlum buradan git, oynayıcılar benim. Zıbır. Ulan enerjileri Surge'e kaptırdık. Kötü oldu bu. Oğlum sen yedin bunu. Ulan Allah'tan o Edgar zıplamadı biliyor musun? Zıplasaydı beni indirirdi bu arada arkadaşlar. Kaybol lan buradan. Yanıyorsun dayı. Abi çocuk orada bayılmayı tercih etti ya.
Sen de bayılacaktın ha az kalsın. Mesela bu haritada Shelly anlamsız. Ben niye orta olayım ki onunla? Kimle paylaşıyorsun lan? Brock burada. Kimseye de paylaşmıyor.
Truly groundbreaking.
Ortalığı deniyor sadece bu. Tamam, yerimiz iyi. Ortada kesin bir kedi yatıyordur bu arada bak. Nerede bu kadar adam?
I don't love this.
Çocuğun bayılması lazım ya.
Calculating
Brock'un. Brock.
Yowza!
Ay dur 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 dur, can basmam <laughs> lazım. Brock vur bir tane ona.
Truly groundbreaking.
Çocuk bana kafayı takmış ki. Bayıl birader. Hak ettim bunu. Oy, az kalsın indiriyordu bu arada. Sonraki maça da bağlandık. İki tane kedi var. Umarım beni bulmazlar. Bu maçı da kazanırsak 1000 kupaya ulaşmış oluyoruz arkadaşlar. Bir iki tane de üstünde atacağım bu arada. 1000 kupa üstünde atarım. Ulan hiç enerji vermedi ama ya. Çık lan oradan. Zaten soldaymış. Kediye baksana. Babasının malı gibi alıp gidiyor ya. Bayıl lan. Abi çocuğu indirelim. Ya o değseydi çok iyi olurdu bu arada. Gale. Abicim bak orada oyun oynuyorum, görüyor musun? Adam eksiltmeye çalışıyorum. Aslında senin de faydana bu. Bu Gale beni uyuz etti bu arada.
Incorrect.
Vuruyor, oradan da vuruyor. Abi sağ tarafa da Leon yerleşti. Eyvah.
Yowza!
Yanıyorsun dayı. Leon çıksana Leon, Leon. Abi Leon orada değil mi? Hadi yan tarafta. Abi gece atıp duruyor. Ama ben seni indireceğim.
Çok güzel.
I don't love this.
Bak bu çocuk 8 olmuş, görüyor musun? Çocuğu indiremedik. Gale kötü oyuncusun birader. Ay çok tatlı. Jorde Baba'yı oynayın.
No, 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 no.
Bayıldın dayı.
I guess you plateaued.
Çok güzelsin lan Gale. Bravo lan. Bir işe yaradın. Lag dans yapıyor kardeş. Al bunu. Eyvallah. Bunu al yeni gönder. Kafana vurduk Gale. Evet, böylelikle 1000 kupaya da ulaşmayı başardık arkadaşlar. Sonraki maça da bağlandık arkadaşlar. 1000 kupa üstünde de birazcık savaş atayım. Bir tane arkadaş abi Ramazan ayında birazcık videoları uzun tut yazmış. Ben de olabildiğince uzun tutmaya çalışayım. Ben seninle orta değilim bu arada. Öyle bir şey yok. Kaybol buradan. Kaybol buradan. Yani sen döndün yani. Hareket çekiyorsun. Sal lan onları da. Kaybol buradan. 5 enerji çok güzel. Kafana vuracağız. Tamam, ultiyi aldım, çok güzel. Seni de indirebiliriz lan bu arada. Abi ben öyle ortaya girsem var ya, kesinlikle birisi çıkıp bana vurur. Lan vursana Lily. Ya.
By a landslide.
Çık buradan. Oyna biraz. Çok güzel. Sen böyle gel. Lan her çalıya bir adam. Hadi bakayım. Çocuğun yattığı yere bak. Yiyorsun dayı.
Incorrect.
Aynen öyle. Her çalıya bir adam dedik biz.
Calculating awesomeness level.
Seni bayıltacağım. Mesafeye şey yapmak istemiyorum. Araya girmek istemiyorum. Lily burada bir yerde ha. Çıkmış. Lavuk bayıldım. Lavuk bayılmamış. Abi indirin onu lan.
I don't love this. Eureka!
Lan maymun zıplasanıza şunları. Abi Lily'ye kimse vurmuyor ya.
Çocuk beni indirdi ya. İnanılmaz. Sonraki maça da bağlandık arkadaşlar.
Let's uncover the mystery of
Güzel lobi. İş yapar. Barzo çok. İndiririz. Ama bunları gene gadget'le alacağım. Tamam. O lavuk zaten bu tarafa uçtu. Döne döne giriyor içeri. Mortis baysın abi. Gel bakayım gülüm. Bayıl. Bayıl bayıl. Hiç gitme. Hiç almayayım abim oralara. Boş beleş gezinme ortalıkta. Abi bir vuruşa ultim geliyor. Oo blok ortalığı. Oo bu kötü ki. Olmaz bu. Baz zıplayacak. Orta çok kötü oldu ki oğlum bu arada. Baksana çocuk ortayı çalıya bulandırıyor. Abi çocukla orta olsak mı bayılsam mı anlamadım ki. Abi git buradan ya. Git içeriye biraz oyna lan. Şöyle teşvik edin var da içeriye gitsin. Rosa'ya bak. Değişik bir oyun stili. Sen bayıl lan Rosa.
Winning by a landslide. Incorrect.
Ortayı full çalı yaptı <laughs> üçkağıtçı. Aa bak.
Will you learn? No.
Ya çok kötü oldu. Neyse üçüncülük de iyidir. Saçma sapan bir oyun yaşadık. Sonraki maça da bağlandık arkadaşlar. Cordelius'lar çoğalmış lan burada. Mantar gibiler vallahi. Şunları da alacağım. Hemen bir hızlıcana kasılmam lazım benim ya. Ay tamam lan tamam orti. <laughs> Sen bir bayıl kardeşim. Aynen öyle. Wow! Sakin ol lan. O benim oğlum. Adamı ben indirdim. Sen niye gidip enerjisini alıyorsun? Çocuk da istemsizce orta oldum ama devam ettireceğim bunu ortoliği.
This cannot be.
Sen bir bayıl. Aynen öyle. Abi lobiyi temizliyoruz.
Groundbreaking.
Aa, yanmıyor o çocuk. Lan gölge diyarında yanması duruyor mu bunun? Çok ilginç. Dur lan. Zıbır. Jordi'yi indirmem lazım çünkü düşman edindim ona.
Winning by a landslide.
Oyna. Angelo oyna. Angelo vur Angelo. Jorde baba. Aynen öyle. Bayılırsın. Abi bazı da indirebiliriz. Ha Jorde. Bir tane daha Jorde. Al kardeşim. Kaybol. Baza. Baza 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 baza. Dikkat et. Tamam, o da bayıldı. Angelo rahat dur. Sen de bayıl.
Eureka!
Bunu atmayalım. Ay çocuğu indirdi lan bu arada. Sen de bayıl. Lan nasıl indirdi lan o şeyi? Bonnie'yi? Evet, totalde 1023 kupaya kadar da gelmeyi başardık. Umarım da izlerken keyif aldığınız bir video olmuştur. Videoyu beğeni atmayı ve kanala abone olmayı unutmazsınız. Sonraki videolarda haberleşiriz arkadaşlar. Hoşçakalın. Bay bay.